Biz uygulamaya <laughs> giremiyoruz demiş. <clears throat> Böyle bir video atılmış. Celal Şengör vs Türk Halkı.
İşimiz var bizim kardeşim. 30 36 tane şehit geldi.
İşine yatağına mı girsin?
36 tane şehit geldi.
Konuşmayın lan.
Ha. İş,
O zaman senin yatağına mı girsin?
ekonomi çökmüş, işsizlik artmış, enflasyon çıkmış. Sen daha bu adamın peşinde konuşuyorsun.
İşine mi girsin Esad?
Tayyip Bey'e hiçbir lafım yok. Zamı esnaf yapıyor, asgari ücreti işveren yapıyor.
Tayyip
Umudumu kaybettiğim noktalar burası oluyor mesela. Konuşuyoruz ediyoruz falan, adam çıkıyor şey diyor. Zamı esnaf yapıyor. Ya da ne bileyim işte asgari ücreti diyor işte şey belirliyor. İşveren. Hı. Bu adama gel de bir şey anlat. Bir şey değiştirmeye çalış. Ekonomiyi falan anlat. Yani ekonomi kötü olduğunu ben bu adama nasıl anlatabilirim ki? Adam şey diyor, asgari ücreti işveren yapıyor diyor.
Boyuna zam yapıyor. Ne yapmıyor? Git şu halden bir balık al bakayım kaç paraya alıyorsun. Ha, açız aç.
Yetiyor mu?
Ne yetmesi, dileniyor.
Zamanında bir aylık maaşı 3 sefer 3 taksitle aldım.
Sen durumun iyi galiba. Allah'tan korkun be Allah'tan. Köyüne gidemiyorsun köyüne.
Şöyle bir bak, israfa bak. İlla ki Tayyip Erdoğan, illa ki Tayyip.
Hadi sürünmeye devam.
Kimi savunuyorsunuz siz burada? Kimi? Onu bana söyleyin. Kimin hakkında konuşuyorsun onu bana söyleyin. Bir dakika. Kızım bir dakika yavrum. Ben tutabilirim kızım. Kimi savunuyorsunuz kimi?
Bana sorma bir şey abi sen. Hiçbir şey sorma. Kardeş sen boş ver başka işine bak.
Bu dayı çok kral bir çar bu arada.
Ulan gerizekalı 500 kişiye sorsan doğalgaza zam geldiğini söyler gerizekalı. Buna sor, bu bana sormana gerek yok. O oy verenlerden biri o.
Abi ülke güllük gülistandır. Ne, kim aç ki? Aç olanı getirin bana.
Hiç kimsesi yok. Bağımsız ya. Bu ruh hastasının hiçbir şeyi var. Kiralar var, gelirler var. Memleketi herkes öyle zannediyor bu gerizekalı.
Abi ne yok ya, ne yok? Ne? Bana söyle, bu ülkede ne yok? De ki ne yok? Bana onu söyle. Ne zannediyorsun sen? Ya bu ülkenin neyini beğenmiyorsun sen? Bana onu söyler misin?
Oğlum ekonomik durum iyi değil. Ekonomik durum iyi değil.
Ekonomik durumu iyi değil mi?
Benim iyi olması önemli değil. Sen ülkenin ekonomik durumu aşağılık karaktersin. Ya bırak abi.
Yazlığın da var, kışlığın da var. Daha ne istiyorsun?
Ruh hastasının durumu iyi ya. Herkes iyi zannediyor.
Ben babamın evinde oturuyorum.
Bu normalinde bak ben sana bir şey söyleyeyim. Lokantaya para vermez. Her şeye para vermez. Bu doğru dürüst belki vergi de vermiyordur bu. Anlatabiliyor muyum? Onun için herkes öyle zannediyor. Bunun için bu ülkenin fabrikaları satılmış, bu ülkeler fabrikalar, şirketler kapatılmış. Bunun için hiç önemli değil. Yani Yunan Anadolu'ya gelse enişte diye boynuna sarılır.
Bu ülkenin reisine hiç kimse burada laf söyleyemez. Bak kardeşim bak ben
Aa bu şey değil mi? Ben istihbaratçıyım diyen.
Şiddetlendirme beni, ben doğuda istihbaratçı Trump. Kimin adına sen
Şiddetlendirmeyin lan. Doğuda istihbaratçılık yaptı. MIT, CIA, Mossad, KGB.
Mikrofon tutuyorsun da 15 Temmuz'u sorguluyorsun. Donald Trump'ı sorguluyorsun.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bak siz burada sizin kanalınızın ismi ne beyefendi? İki lafı bir araya biz getiremiyor olabiliriz. Sen
Kime hangi araya hizmet ettiniz?
Bu kadar hırsız. Bu
Yıl geçti. Şu dayıyı hala bulamadım. Bilen bilir. Çok eski, bundan 1,5 belki 2 sene önce bu dayının bir videosunu izledik. Belki bilmiyorum artık. Dedim ki bu dayıyı ne olur bulun. Yaşlanınca bu adama benzemek istiyorum. Yani çünkü iki seçeneğim var. Benzer yaşlar, ya bu dayı gibi olacaksın, gözlüklü dayı gibi, ya da şu yandaki şu dayı gibi olacaksın. Ve ben bu dayı gibi olmak istiyorum. Yakışıklı bir abi. Ama bulamadım. Karizmanın öz oğlu.
Bu kadar hırsız, bu kadar alçak bir hükümet görmedim ben. Hadi oradan.
Bundan dön abi 25 sene evvelsine, 20 sene evvelsine, 15 sene evvelsine. Bu sokaklarda çöp toplayamadılar mı?
Abi sen ne içiyorsun ya? Ha? Ha bana da versene abi o işinden.
Ne içtiğini Versene.
ha, Allah aşkına.
Bakın burada linç olduğu müddetçe susulsun. Buradaki arkadaşlarıma selam ederim. Gerek yok. Sağ olun.
Biz dışarıya bağımlı mıyız?
Hayır. Dışarıya bağımlılığımız yok Allah'a şükür.
Millet acından ölüyor, nasıl yoksulluk var?
Ben 10 gündür iş arıyorum. Hani iş?
18 yaşındayım.
Yaş 41.
41 mi?
Ha.
Ey yalanlarına yesin. Neresi senin işin?
Ya sen de dur be.
Bir dakika dinle bir. Olmayan para yiyoruz. Ondan sonra bağırıyoruz. Olmayan para yeme kardeşim.
Ama vatandaş Sen kaç para alıyorsun?
bilecek. Sen bileceksin. Ben 2 milyon alıyorum.
He, geçinebiliyor musun? Geçinebiliyor musun? Yağcı. Şakşakçı geçinebiliyor musun? Şakşakçılık yapma. Yağcılık yapma.
Fiyat bir dakika dinle. Dinlemesini bil. Sen onun fedaisisin, ben de bunun fedaisiyim. Vallahi fedaisiyim.
Sen onun fedaisisin. Ben de bunun fedaisiyim. Selam olsun Hasan Sabbah'a. Ve aşağı atlıyor anasını satayım. Bir inanç atlayışı yap da görelim dayı.
Satılmış adam değilim. Git yalakalık yapma.
Benim yaş 83. İnsanın haddini bilecek. Allah bin bereket versin. Her şey iyi. Yarın daima güzeldir. Bitti. Bir dakika. Zenginim. Ben vallahi emekli. Ben dinlerim.
Sen ona buna yalakalık yapa yapa göbek salmışsın.
Para yok deniyor, nasıl oluyor?
Kelle başına araba alıyor her var. Lan ben açlıktan bahsediyorum. Bana ne senin kellende? Senin gibi çalan çırpanlardan bahsetmiyorum.
Belediye başkanı.
Efendim?
Verdik sana, neredesin sen?
Öyle.
Durmadan kazıyorsun. Milletin parasını yere gömüyorsun. Neredesin hani? Paşa paşa geziyorsun, maaşını alıyorsun. Oh.
İş yok. Hayır iş yok.
Hakkımı helal
Vallahi de dayanamıyorum artık, bu ne ya? İş yok, iş yok. İnsanlar açlıktan ölüyor, ölüyor. Bakın yanında açız, açız, açız. Yeter, hastayım, hastayım. İş yok, açım.
Devletsiz millet olmaz, milletsiz devlet olmaz.
Devletsiz millet ne? Lan bu devlette hard kapitalizm var lan.
Hard kapitalizm.
Leşçi, can alıcı.
Tamam.
Dur sözümü kesme, dur.
Kesmiyorum.
Faşizan var, faşizan, anladın mı?
Tamam, biz de onu konuşuyoruz.
Sus bir. Siz hiç konuşmayın yaşlılar. Ulan bu yaşlı moruklar yok mu lan?
Özlenen yaşam mucizelerle değil, devrimle olur.
Ne kadar aldın?
Yerden öyle verdi adam. Acık acık.
Binali Yıldırım'ın üstüne ben kimseyi tanımıyorum. O bir tane, o bir tane, o bir tane.
Peki ne diyorsunuz bu?
Ben hiçbir şey demiyorum. CHP çeksin gitsin. Alsın başını da gitsin.
Siz İmamoğlu camiye gitmez, namaz kılmaz, Allah'ı bilmez, peygamberi bilmez. İmamoğlu daha sen neyini soruyorsun?
Ekrem İmamoğlu
Tamam da adam Müslüman değil ki, niye gelsin ki?
Müslüman değil mi?
Yo.
Nereli? Neymiş?
Yunan torunu.
Nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Kanıtınız var mı?
Var. 3 milyar 150 bin lira bir şampanya kapağını patlatıyor. Koltuğuna 3 milyar bağış veriyor. Müslüman olsaydı bugün Ayasofya'ya gelirdi.
Müslüman sıfatı yok ki adamda. Doğru söylüyor. Alnının secdeye geldiğini nerede gördünüz bu adamı?
Şimdi hadistir. Diyor ki kitapta. <clears throat> Eğer diyor bir kişi bir kişiyi Müslüman olmamakla suçluyorsa ve karşısındaki Müslüman değilse ne ala. Lakin diyor eğer suçladığın kişi Müslümansa oradaki iki kişiden birisi Müslüman değildir. İşte insan inandığı dini biraz araştırması, biraz okuması lazım. Yani insanların dinleri, inanışları hakkında konuşmamak lazım. İnandığın din söylüyor bunu. Diyor ki konuşma, söyleme. Çünkü eğer Müslümansa diyor sen Müslümanlıktan çıkarsın. Ama işte artık bunların dinleri de siyaset ve şov olduğu için ne önemi var ki? Efendim erenaktan 1575 kişiyle bizi hostlamış Eren'cim, çok teşekkür ederim. Canımsın, eyvallah. Çok sağ ol, baş tacısın. Anonim içimi dökmek istedim demiş ki 16 yaşındayım. Babam annemle bana çok şiddet uyguladı bu zaman kadar. Annemi birçok defa aldattı. Geçen gün polislikten ihraç edildi suç işlediği için. Annemi yine bizi öldürmekte tehdit etmeye başladı. Şikayet edersem yaka paça alınma demiş. Devamı gelmemiş. Bana Twitter, Instagram, mail biriyle uğraş. Bir saat içinde görmezsem diğer platformlardan ulaş. Instagram, Twitter, mail adresim var aşağıda. Mail adresine yazarsan kesin görürüm. Elimden gelen her şeyi yaparım hukuki olarak. Verebileceğim bütün yardım veririm. Bana yaz abi. Bu arada Kreylos, Gurur Özbek aramıza katılmışlar. Sonra ikinci ayını kutlamış. Yapar Atar 8. ayını kutlamış. Selfie aramıza katılmış. Çok teşekkür ederim. Anonim, dediğim gibi abi buradan yazmak zorunda değilsin. Ama yapabileceğim bir şey olursa benim ya biz daha önce de birkaç arkadaşa bu tarz destekler verdik. Yine dediğim gibi elimden ne gelirse, biz ne yapabilirsek konuşup erişebileceğim bir yerlerde hani bir şey yapabileceksem her şeyi yaparım. Ulaş bana.
Of, helallik helal olsunluk bir şey değil oğlum. Adam ne yapayım, ölsün mü amına koyayım? Burada o kadar açıyoruz, Twitter'da konuşuyoruz bu insanlar ölmeden önce niye kimse bir şey yapmadı diye. E o zaman sen yapacağım. Benim yapabileceğim de belli sınırlı şeyler var. Elimden geleni yapmaya çalışırım. Yok, övülecek bir şey değil yani bence. Bilmiyorum. Sihirbaz Mandrake aramıza katılmış. Pızvunux aramıza katılmış. Çok teşekkür ederim. Eyvallah. Çok sağ olun. Övdük bile. <laughs> Eyvallah abi. Teşekkür ederim övdüysen o zaman. Ne diyeyim?
Abi Müslümanlık burada burada değildir, buradadır bak burada.
Canımsın.
Oy verenler bin pişman mı? Pişman. Sulardan çamur akıyor.
Biz onlardan ileriyiz. Avrupa'dan ileriyiz.
Evet abi.
İleriyiz.
O geldi. Geldi.
Amerika ayda yürüyün. Siz daha doğru dürüst iş yeriniz yok.
Geldi.
Çocuklar hep boşta boşta. 2 milyon 300 lirayla para gezi iş yeri geçilir mi?
İşsizlik Türkiye'nin her yerinde var.
Sus başlarım senin alnına kuruna da. Sık de başladı.
Türkiye eski Türkiye değil.
Hadi hadi hadi.
Türkiye eski Türkiye değil.
Hadi.
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Beni dinle. 2 milyon.
İş vereceğiz. Alman'a da, Hollandalı'ya da hepsine iş vereceğiz.
Hı hı.
Ne yeter? 2 milyon 300 yeter mi? Yeter mi? Ay, Allah sana daha versin yavrum. Hadi hadi. 2 milyon.
Almanlar buraya gelecek iş istemeye.
Göreceğiz. Ensenizi göreceğiz. Allahsızlar. Al, utanın biraz utanın.
Dünyadan da üstünüz.
Hadi hadi şaplak yalan yalan.
Kızgın mısınız?
Hadi şapla.
Yok.
Değilsin.
Yani şimdi şöyle düşünün ya, siz sokakta yürüyorsunuz.
Evet.
Bir köpek geldi sizi ısırdı, kızar mısınız ona?
Yok. Yani.
Değil mi? Huyu mu dersiniz?
Evet.
Aynı şey. Şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu duruma bakın.
Evet.
Bu boşuna mı oluyor?
Bu da cahillikten diyorsunuz.
Tabii. Tek bir üniversitesi olmayan bir ülke burası ya. Bir tane yok, bir tane. Ya bakın.
Ya haber dediğiniz şeyi yazamazsınız hocam.
Ben birkaç kere dedim ki Türkiye Afganistan'dır. Yani milletin bikini giymesi, Mercedes'e binmesi, bilmem ne, yok efendim rap müziği dinlemesi burayı modern ve medeni bir ülke yapmıyor. Türkiye benim dünyada gördüğüm en ilkel nüfuslardan birine sahip. Yani ben Antarktika hariç her tarafı gördüm.
Evet.
Ve turist olarak değil, yani çalıştım buralarda. Arazi jeoloğu olarak.
Evet.
Değil mi? Türkiye benim gördüğüm en üst cehalet düzeyinde en gayri medeni ülkelerden biri.
Bunu bir şeye dayandırmanız lazım artık bu kadar <laughs> söyleyince.
Cehalet başka neye dayandıracaksınız?
Cehalet.
Demiş. Bir de Besim Tibuk'un böyle bir konuşması var. Ben Türk